Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bir dakika. Size bedavaya Valkyrie nasıl alabileceğinizi göstereceğim Roblox'ta. Arkadaşlar bu oyunda Dominus da alabiliyorsunuz. Yani söyle verem dedim. Ha bir de orada da arkadaşlar Dominus veya nasıl diyeyim Valkyrie'yi bilmiyorsanız size ilk önce bir göstermem gerek. Ve karakterinde küçük değişiklikler yaptım. Neyse. Şimdi arkadaşlar size Dominus ve Valkyrie'nin ne olduğunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya Valkyrie nasıl yazıldığını da göstereceğim. Bunu aratıyoruz arkadaşlar ve biz arkadaşlar ben size şunu almayı göstereceğim arkadaşlar.
Oğlum lan ne yapacaksın?
Bunu
Beni dondurma.
bakın şu
Daha hiç dinlemedim ama.
Valkyrie Helm.
Filmlerinden başlıyor.
Valkyrie Helm diyor arkadaşlar. Ona tıklayınca bir dakika arkadaşlar size nasıl gözüktüğünü de göstereyim. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar size bunu nasıl bedavaya alacağınızı göstereceğim. Çünkü arkadaşlar biz bunu alıncaya kadar bizim nenelerimizin dedesinin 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 11. yaş gününe geliriz. Yani doğum gününe. Şimdi size Dominus'u göstereceğim. Ha, arkadaşlar Dominus da şöyle bir şey. Bir dakika lan. Bir dakika. Arkadaşlar Dominus dediğim şey de bu. Hatta bir dakika giyerek göstereyim şunun altını giyeceğim. Çünkü mavi pen çizenler altındır. Bakın arkadaşlar bu da böyle gözüküyor. Böyle. Neyse şimdi boş geçelim bunları. Asıl konumuz bedavaya nasıl alınır? Yalnız nasıl değil nasıl. <laughs> Arkadaşlar böyle Tower of Fun diye bir oyun var. Şimdi bir dakika gireceğim. Ve arkadaşlar yüzümün gözüktüğü videolar da gelecek. Hemen abi. Yüzünü geleceğim iki ayda bir kere gösteriyorsun demeyin. Yani yüzümün gözüktüğü oyun videoları da gelecek.
Arkadaşlar bu oyuna giriyoruz. Tower of Fun. Bu oyunda arkadaşlar bakın. Bu oyunda gördünüz mü? Ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Bu kadar point kazandım. Bu pointler önemli arkadaşlar. Çünkü şu bakkal kısmından, şuradaki bakkal kısmından bakın ne alabiliyoruz. Bakın Valkyrie Helm, sonra Buz Valkyrie, Kara Valkyrie ve Dominus'lar. Ama %50 Dominus VIP. Allah belasını versin onu. Neyse. Şimdi bize biraz kolay şeyler göstereyim. Arkadaşlar oyunda bir ölümsüzlük bug'ı vardı ama artık kaldırıldı. Bende mi olmuyor ama bilmiyorum. Az önce oluyordu. Bakın arkadaşlar şurada bir kilit tuşu var. Ona tıklıyoruz. Sonra tekrar tıklıyoruz. Böyle ölümsüz olabiliyorduk ama oyun galiba kaldırmış bu özelliği ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi size başka şeyler de göstereceğim Roblox'ta bilmediğiniz. Neyse arkadaşlar şimdi size Brookhaven'da birkaç hile göstereceğim. Ama ilk önce karakterimi göstereyim. Lanet olası oyun yüzümü göstermiyor. Ha, evet. Niye ben yüzümü göremiyorum? Bakın arkadaşlar şöyle bir yüz yaptım. Şöyle. Neyse şimdi size birkaç hile göstereceğim. Boyumuzu 0.5 yaparsak arkadaşlar Süpermen'e dönüşebiliyoruz. Nasıl mı? Şimdi arkadaşlar şu kısma doğru geldik. Bu kısımda daha iyi oluyor çünkü arkadaşlar. Bu kısmın böyle yan kısımlarına geliyoruz ve buradan çıkamıyoruz ama. Buradan çıktığımız an yere düşüyor. Neden öyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Bakın böyle Süpermen gibi uçabiliyoruz. Hatta arkadaşlar ben bir keresinde şuradan böyle çıkarak polis şeyinin tepesine çıkmaya çalıştım. Şimdi hastanenin yakınlarına gidiyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar kardeşim kukuli müziği dinliyor. Kötü olduysa özür dilerim. Arkadaşlar burada böyle elimizde alev var. Sanki süper caraman gibi. Süper caramanız biz. Kahraman değil caraman. Ve bakın burada kim var? Bir adam var ve burada bir şey yazıyor.
Bakın arkadaşlar, şurada masanın altında bir tuş var. Oraya tıkladığımız zaman ise yeni güncellemenin yanına ışınlıyor bize. Çok garip değil mi? Ve buranın altına gelip arkadaşlar yatak alalım bir dakika. Bakın arkadaşlar, geminin içine girdik alt kısımdan ve burada bakın yazı var. Evet, şimdi soracaksınız bunu nereden öğrendin? Han kanal. Neyse, göl evine ışınlan hemen. Neden hemen arkadaşlar? Çünkü bugünlerde oyun ya mobizen yani 15 dakikadan uzun video çekmeme izin vermiyor. Hatta şimdi videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.